Hazreti Mehmet. La ilallah Hakkı Muhammed Resulullah. La ilallah Hakkı Muhammed Resulullah.
Mehmet. Ya Muhammed Allah'a.
Ya Mehmet Muhammed.
Allah'ın
Ya Mehmet. Esto, verte hardo devriş asmeni gevi kerdo pırre gul mul.
Ya Muhammed.
Muhammed ahore, kome hore.
Böyle güneşi çek.
Yani biri ram, biri cemeliye, köstelik ma, fakiri, ağzı mare, dostu mare.
Tam.
Ya Mehmet, dire veren bike, ya Mehmet. Ya Hamiko Zeri, ya Düzgün Baba, ya Hızır Kale Kevş, ya Yeri Çeçek, Hire Sev Seçti Ses Peygamber, Desu Di İman, Kılavuzu Hardı, Devriş Asmeni Kevi, ya Mehmet Muhammed, ya Mehmet Esta, Mehmet, Mehmet Esta ke Esta. Direğe verte hardı devreş asmeni kevitiya ya Mehmet. Dota esto, verte hardı asmen to kerdo pırı gul nuri. Hometa hore, kome hore, bir cömerdiye, hatır eli hak eli mumine sali, tazı dündüle zülfekari sali, desu di imamine desta Kerbela sali. Bu sıra maaşlık barı ne sali, zor zet mare, hometa mare, cömerdiye. Ya Ali, ya Muhammed, ya Veli.